Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Finans ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda otuz bin üç yüz dolardan işlem görmekte. Bu videoda Bitcoin'deki tüm detaylara bakacağız. İlerleyen günlerde Bitcoin yükselecek mi, düşecek mi? Bitcoin'deki hedef fiyat kaçtır? Beklentilerimiz nelerdir? Tüm detayları birlikte değerlendiriyor olacağız arkadaşlar. Öncelikle order book'larla başlamak istedim. Çünkü otuz bir binin Bitcoin üzerine bir deneme yapmıştı bildiğiniz gibi. Ancak otuz bir bin üzerine çıktıktan sonra satışların gelmesiyle birlikte tekrardan şu anda otuz bir bin kademesinin altına indik ve otuz bir bin kademesinde tekrardan satışların yoğunlaştığını çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. otuz bir binin üzerinde de elbette otuz bir bin beş yüz ve otuz iki bin kademelerinde satışlar yoğun arkadaşlar. Şu anda otuz bir binin üzerinde kalıcılık yaşanamaması gerçekten çok negatif oldu. Çünkü bir önceki, e, zirve fiyatımız Bitcoin'in Nisan ortalarında denemiş olduğu seviye otuz bir bin bölgesiydi ve şu anda da bu seviyenin üzerinde kalıcı olamaması satış baskısını biraz daha arttırdı arkadaşlar. Bu videoda da beklentilerimizi ve hedef fiyatları konuşuyor olacağız ama onun öncesinde N Y M token'in yüz dolar kazanabileceğiniz bir etkinliği mevcut arkadaşlar. Hemen kısaca bu etkinlikten bahsedelim. Daha sonrasında videomuza dönelim ve beklentilerimizi konuşalım. Bu videomuzun sponsoru olan N Y M Token şu anda bir listeleme etkinliği düzenliyor ve bu listeleme etkinliğiyle birlikte hiçbir yatırım yapmadan yüz dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu birazdan anlatacağım. Onun öncesinde N Y M Token nedir, ne iş yapar, kısaca bundan bahsedeyim. Bu bir gizlilik protokolü arkadaşlar. Ağ ve uygulama katmanlarındaki veri sızıntısını önleyecek bir altyapı geliştiriyorlar. Yeni bir proje değil, geçmişi olan bir proje arkadaşlar. Şu anda da zaten e, CoinMarketCap üzerinde listeli yirmi sent gibi bir fiyatı var. E, şöyle piyasalardan baktığımızda da şu anda KuCoin, Kraken, Huobi, O K X, Gate nokta i o, e, BitGex, M X C gibi borsalarda listelenmiş arkadaşlar. Çok yakın zamanda da Bybit borsası üzerinde listelenmeyi planlıyorlar ve bu Bybit borsasında listelenmek için bir oylama etkinliği olacak. Oylama etkinliğine katılan kullanıcılara da iki yüz bin dolarlık bir airdrop yapacaklar arkadaşlar. Bu airdrop'un çok basit şartları var ve bu basit şartları yerine getirerek yüz dolar kazanabilirsiniz. Burada arkadaşlar tek yapmanız gereken Bybit borsasına üye olmak. Yeni Bybit kullanıcılarına yaklaşık seksen bin dolarlık bir ödül dağıtılacak. Bybit'te bir hesap açıyorsunuz. Hesap açtıktan sonra yedi gün içerisinde yüz dolarlık bir depozito yapmanız gerekiyor. Yani yüz dolarlık bir varlık aktarmanız gerekiyor. yüz U S D T aktarabilirsiniz. Bu varlık zaten sizin varlığınız. Etkinlik sonrasında isterseniz borsadan çekebilirsiniz. İsterseniz de Bybit üzerinde yatırım yapmak için kullanabilirsiniz. yüz doları yatırdıktan sonra arkadaşlar, e, N Y M teknoloji için, N Y M token için bir oylama olacak. N Y M tokenin listelenmesi hakkında bu oylamaya katılıyorsunuz. Sadece oy ver butonuna basmanız yeterli olacak ve bu kadar arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra Eğer N Y M token bu oylamayı kazanırsa ve Bybit üzerinde listelenirse bu oylamaya katılan ilk sekiz yüz kişiye seksen bin dolarlık bir N Y M token dağıtılacak. Yani kişi başına yüz dolarlık bir ödül dağıtılacak arkadaşlar. Burada aşağı ben bu, e, Medium yazısının linkini bırakacağım arkadaşlar. Burada link üzerinden nasıl katılabilirim bölümünde, e, Bybit hesabı açmanız gerekiyor ve kesinlikle bu linkle birlikte açmanız gerekiyor. Yani N Y M token'in referansı olarak bu hesabı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Linke tıklayın, Bybit hesabına kaydolun. Daha sonrasında bunları yaptıktan sonra elbette bir form var. Bu formu da doldurmanız gerekiyor. Bunu da yine açıklama kısmına koyacağım. Videonun açıklama kısmında tüm ilgili linkleri bulabilirsiniz. Bu formda da arkadaşlar e-mail adresinizi, bu kampanyayı kimden duyduğunuzu buraya Borsa Finans yazabilirsiniz. Daha sonrasında Bybit hesabınızın U I D'sini yani kullanıcı adını ve buraya da arkadaşlar, e, katıldığınıza dair, bu N Y M token için oylama yaptığınıza dair ekran görüntüsünü paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Son olarak da, e, Bybit borsasına yüz U S D T, en az yüz U S D T gönderdiğinize dair, e, kanıt olacak şekilde bir transaction I D paylaşmanız gerekiyor. Bunu da mesela örneğin Binance'ten Bybit'e bir transfer yapıyorsunuz. Bu transferi yaptıktan sonra en son, e, bölümde size bir transaction I D yani bununla ilgili bir link verecek. O linki buraya yapıştırmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde bu formu da doldurduktan sonra etkinliğe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki oylama altı Temmuz'da yapılacak. altı Temmuz'da oylamaya katılacaksınız. Eğer ilginizi çekiyorsa, katılmak istiyorsanız, buradaki yüz dolarlık ödülden faydalanmak istiyorsanız açıklama kısmında linkler olacak. İlginizi çektiyse bir göz atabilirsiniz diyelim ve biz şu anda tekrardan videomuza dönelim arkadaşlar. Evet, otuz bir bin kademesinin üzerine çıktıktan sonra satışların arttığını anlatmıştık ve biz de zaten otuz bir bin üzerine çıktıktan sonra otuz bir bin iki yüz bölgesinden pozisyonumuzun yüzde ellisini kapattığımızı sizlerle paylaşmıştık arkadaşlar. Bunu anlık olarak Twitter'dan yazdık. Pozisyonumuzun yüzde ellisini otuz bir bin bölgesinden kapattığımızı duyurmuştuk. Daha sonrasında biz bu pozisyonu kapattıktan sonra da zaten otuz bir bin bölgesinden otuz bir bin iki yüz seviyesinden Bitcoin red yiyerek hızlı bir şekilde düşüşe geçmiş oldu. Yani zirve fiyattan çok iyi bir noktadan kapattık arkadaşlar Bitcoin pozisyonumuzun yüzde ellisini. yüzde ellilik kısmı halen devam ediyor. Ancak burada, e, kar aldığımız seviye gerçekten çok iyi bir seviyeydi. Tweet attığımız seviyede tam olarak burası arkadaşlar. Biz bu tweet'i attıktan sonra Bitcoin hızlıca bir düşüşe geçti ve şu anda da otuz bin üç yüzlerden işlem görüyor. otuz bin desteğinin korunması gerçekten çok önemli. Tam olarak şurada otuz bin bölgesine bir fitil denemesi oldu. Ancak order book'larda net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen tekrardan göstereyim bunu arkadaşlar. Order book üzerinde otuz bin kademesinde de alım emirlerinin olduğunu görüyorsunuz. Yani fiyat otuz bine değdikten sonra hemen burada hızlıca bir tepki almış oldu. Bunun sebebi otuz bin kademesinde emirlerin yoğun olması. otuz binden hemen hızlıca bir tepki aldık. Şu anda günlük grafiklerden baktığımızda günlük grafiklerde görünüm halen pozitif arkadaşlar. yirmi dokuz bin kademesi önemli bir destek noktası demiştik. Altına indikten sonra elbette burası bir direnç olmuştu. Ama şu anda üzerinde olduğumuz için burası bir destek noktası arkadaşlar. yirmi dokuz bin desteğini takip edeceğiz.
Burada önemli olan bir seviye vardı. Bu da otuz bir bin bölgesiydi. otuz bir bin Bitcoin'in Nisan ortalarında denemiş olduğu zirve fiyatıydı açıkçası. Buradan hızlı bir düzeltme yaşamıştık. yirmi beş bin desteğinden tekrar Bitcoin güzel bir tepki alarak dönüş yaşadı. Şu anda da arkadaşlar eğer günlük kapanışlar veya haftalık kapanış bu seviyenin üzerinde olsaydı elbette çok pozitif olacaktı. Ancak bu seviyenin üzerinde olamadığı için satış baskısı bu noktada biraz artmış oldu arkadaşlar. Bunun negatif yansımalarını şu anda fiyattan görebiliyoruz ama önemli olan şu anlık yirmi dokuz bin desteğinin korunmasıdır. yirmi dokuz bin desteği korunduğu sürece Bitcoin yirmi dokuz bin altında günlük bir kapanış gerçekleştirmediği sürece Bitcoin tarafındaki yön pozitif arkadaşlar ve pozitif kalmaya devam edecektir. Asıl önemli olan direnç noktamız ise burada görmüş olduğunuz otuz iki bin bölgesi. otuz iki bin üzerinde de bir günlük kapanış görebilirsek bu trendin yönünü çok ciddi anlamda pozitife çevirecektir. otuz iki bin üzerindeki bir günlük kapanışla birlikte Bitcoin tarafında otuz altı bin otuz sekiz bin bölgesini hedefliyor oluruz arkadaşlar. Ancak şu anda kısa vadeli olarak buradan satışların gelmesi ve spot C V D ve deltaların düşmesiyle birlikte bir düzeltme yaşama ihtimalimiz söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu düzeltmenin de yirmi dokuz binlere kadar devam etmesi şu anda çok muhtemel görünüyor. E, Spot C V D ve deltalara baktığımızda burada çıkışların başladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bitcoin otuz binin üzerine çıktığı andan itibaren artık C V D'lerimiz düşmeye başladı. E, bu yükselişin sebebi aslında arkadaşlar yirmi yedi binden otuz bine kadar spot girişleri görmüştük. Bunun sebebi arkadaşlar otuz bir bin bölgesinde biriken yoğun short likidasyonlarıydı. Burada yirmi yedi bin otuz bin aralığında spot girişler gerçekleşti ve otuz bir bin likiditesi alındıktan sonra hatta otuz binden itibaren, e, burada spot taraftan çıkışların başladığını görebiliyoruz. Şu anda da herhangi bir büyük giriş söz konusu değil. Spot C V D'lerimiz düşmeye devam ediyor. Alt tarafta Coinbase'i görüyorsunuz. Coinbase tarafında ufak bir giriş söz konusu ama bu da çok büyük bir giriş değil. Yani fiyata en azından etki edebilecek bir giriş değil arkadaşlar. Elbette Coinbase tarafında giriş varken Binance'ten veya diğer borsalardan çıkış olması da yine fiyatın yukarı yönlü gitmesini engelliyor arkadaşlar. Bu yüzden, e, Coinbase tarafındaki bu girişi şu anda çok önemsemiyoruz. Kingfisher tarafında likidasyonlara baktığımızda sağ taraftaki ısı haritasında henüz büyük bir likidasyon birikmediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki hesaplama biraz daha farklı. Sadece yoğun likidasyonları mor olarak görüyoruz. Bu yüzden çok bir yoğunluk şu anda sağ taraftaki ısı haritasında bulunmuyor. Ama sol taraftaki dikey likidasyon haritasına baktığımızda özellikle alt tarafta yirmi altı bin kademesinde yoğun long likidasyonlarının biriktiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Dikey likidasyon haritasında yirmi altı bin ve yukarı tarafta ise otuz iki bin kademesi şu anda takip edeceğimiz en önemli iki seviye ama alt taraftaki long likidasyonlarının çok daha yoğun olduğunu görebiliyoruz. Fiyat yapısı biraz daha oturdu ve fiyat yapısı biraz daha oturduğu için artık kısa vadeli likidasyonları da takip edebiliriz. Biliyorsunuz uzun zamandır, e, kısa vadeli likidasyonlara bakmıyoruz ancak şu andan itibaren kısa vadeli likidasyonlar da takip edilebilir. Kısa vadeli likidasyon haritasını zaten Ee, az önce Twitter'dan paylaştık. Twitter ve Telegram adreslerimizi kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Açıklama ve yorum kısmında Twitter ve Telegram hesaplarımızın linki mevcut. Yukarı tarafta otuz bir bin yüz doksan, otuz bir bin sekiz yüz ve otuz iki bin dört yüz kademesi önemli short likidasyonlarının bulunduğu seviyeler. Alt tarafta ise arkadaşlar yirmi altı bin, özür diliyorum yirmi dokuz bin altı yüz seksen, onun altında yirmi sekiz bin sekiz yüzlerde likidasyonlar yoğun. Bir alt kademede ise yirmi sekiz bin iki yüz, yirmi yedi bin dokuz yüz civarlarında yine long likidasyonlarının yoğun olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Biraz daha uzun vadeli şöyle yedi günlük görünüme bakarsak yedi günlük görünümde ise yukarı tarafta short likidasyonlarının en yoğun olduğu bölge otuz bir bin yedi yüz, alt tarafta ise long likidasyonlarının en yoğun olduğu bölge şu anda yirmi yedi bin yedi yüz ve yirmi dört bin iki yüz elli kademesi arkadaşlar. Alt tarafta da elbette likidasyonlar artık birikmeye başladı. Spot C V D'lerdeki çıkışla da birlikte burada düzeltme ihtimalimiz bir miktar daha arttı. Eğer fiyat şöyle yirmi dokuz binlere yirmi sekiz binlere kadar gelir, buradaki likiditeyi temizlerse muhtemelen yirmi dokuz binlerden tekrar bir dönüş ve bir otuz iki bin denemesi daha görme ihtimalimiz çok yüksek olabilir arkadaşlar. Likidasyonlardaki görünüm şu anda bu şekilde. Kısa vadeli grafiklerden baktığımızda benzer bir durum karşımıza çıkıyor. Burada düşen trend kırıldı ve düşen trendin kırılmasıyla hızlı bir yükseliş yaşamış olduk arkadaşlar. Şu anda kısa vadeli grafiklerimizdeki en önemli seviye ise yirmi dokuz bin yedi yüz kademesi. yirmi dokuz bin yedi yüz geçmişte de çok sayıda kez destek ve direnç görevi görmüş bir kademe. En son Bitcoin'in buraya yaptığı denemede de buradaki order blocks nedeniyle, buradaki alımların yoğun olması nedeniyle yirmi dokuz bin yedi yüzden hemen hızlı bir tepki alarak otuz bir bin beş yüz denemesi gelmişti. Şu anda da fiyat kısa vadeli eğer trade atmak istiyorsanız yirmi dokuz bin yedi yüzü takip edebilirsiniz. yirmi dokuz bin yedi yüz altında dört saatlik bir kapanış gerçekleşirse bu düşüşün devam etme ihtimalini çok çok arttırır ve yirmi sekiz binlere kadar potansiyel bir düşüşten bahsedebiliriz. Kısa vadeli grafiklerde görünüm bu şekilde arkadaşlar. Dolar endeksi tarafına baktığımızda dolar endeksi şu anda yüz iki nokta yediden işlem görüyor. yüz üçü kırmadığı sürece veya yüz bir desteğinin altına inmediği sürece dolar endeksi hakkında konuşacağımız çok önemli bir veri yok arkadaşlar. Sadece bu iki seviyeden birinin kırılmasını bekleyeceğiz. S and P beş yüz tarafında ise şu anda bir düzeltme söz konusu ve bu düzeltmenin dört bin üç yüzlere kadar devam etmesini bekleriz. dört bin üç yüzden alımların gelmesi çok önemli. Alımlar gelmezse muhtemelen bu destek noktası kırılacaktır ve S and P beş yüzde de dört bin yüz yetmişlere kadar bir düşüş yaşanabilir arkadaşlar. Ama şu anda korelasyon zayıf olduğu için S and P beş yüze bakarak Bitcoin tarafında işlem açmıyoruz arkadaşlar. Eğer sadece S and P beş yüzde işlem yapıyorsanız burayı takip edebilirsiniz. Ama S and P beş yüze bakarak Bitcoin tarafında işlem almak şu anda çok da mantıklı değil. Bitcoin tarafında güncel görünüm bu şekildeydi arkadaşlar. Destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detaylardan bahsettik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.